Merhaba arkadaşlar. Bu şekilde sıvı solucan gübresiyle sukulentlerimi sulayacağım. Ben Talia marka kullanıyorum. Farklı markada kullanabilirsiniz. Şöyle bir sıvı solucan gübresi. Konsantre bu. Bu nedenle şu 50 milimi kovaya ayarlıyorum. 50 milim enjektörle ölçüyorum bu şekilde. Bu şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Sıvı solucan gübresi sukulentlerimizin ihtiyacı olan tüm besin desteğini sağlayacak. En etkin sulama şekli bu arkadaşlar. Şu şekilde sedum burrito ile başlıyorum. Şöyle kontrollü bir şekilde suyu tamamen alana kadar içerisine bastırıyorum. Bakın nasıl köpükler çıkıyor. Çok susamıştı. İçlerine yaprak attığım için çok fazla şu an bastırmıyorum. Yaprakların çıkmasını istemiyorum. O yapraklardan da çoğalımını sağlayacağım. Yine yanlarındaki dal kısımlarından keserek çelik yöntemiyle de çoğaltabiliyoruz. Şu şekilde altından suyun çıkmasını bekliyorum. Ve yerine asıyorum. Şu da bir yakut kolyem. Bu örtücü, sarkıcı türleri bu şekilde suluyorum. Askılı saksıdakileri. Suya doyana kadar bastırıyorum. Yakut kolyeleri suyu çok fazla seviyor. Daha sık susuyor. Toprağı daha çabuk kuruyor. Toprakları kuruduğu zaman direkt olarak bu şekilde suluyorum bunları. İyice suyunu çekti. Bakın. Altından bolca şöyle yuvarlak bir tespih çiçeğim. Çoğalttığım. Bakın nasıl baloncuklar çıkıyor. Bu şekilde bitki besini de vermiş oluyorum. Ben bitki besini olarak sadece sıvı solucan gübresi veriyorum. Daha önce kaktüs ve sukulent bitki besinlerinden de kullanmıştım. Bundan daha çok memnunum. Birçok türlerimin içerisinde zaten uzun salınımlı gübre var. Bunların içerisinde bu şekilde besin ihtiyaçlarını karşılıyorum. Bakın harikalar. Üst kısma çıkanlar vermikülit. Köklendirmede de kullandığımız. Isı dengesini de sağlıyor. İnanılmaz köklendiriyor. Altın tozu şeklindedir.
Senecio rowleyanus olarak geçiyor bu. Altından su çıkana kadar bakın. Daha uzun bir tespih çiçeğim var. Oval olandan. Bunu sulayacağım. Şöyle kenarlarından hafif bastırarak bu saksıların alt kısımlarında, askılı saksıların alt kısmında strafor var arkadaşlar. Saksı derinliğini almak için alt kısımlarına strafor koyuyorum. Çünkü sukulentlerimiz derin saksıları sevmiyor. Bu nedenle suya girişte biraz sıkıntı çekebiliyor. Ama çok kolay alıyor arkasından. Strafor dışında hiçbir şey koymuyorum. Çünkü bakteriye yol açabiliyor. Küflenebiliyor. Bu nedenle sadece strafor koyuyorum saksı altlarıma. Bakın iyice suyunu aldı. Şöyle. Ve yaprakları da bu solucan gübresinden inanılmaz etkileniyor. Çok güzel büyüyor. Ben normalde spreye doldurarak sulandırdığım bu sıvı solucan gübresini bunların yapraklarına sıkıyorum. Tesbih çiçeğimi çoğalttığım. En verimli sulama şekli bu sarkıcı türlerde budur arkadaşlar. Şu baloncukları bitene kadar bekliyorum. Sonra da hepsi bol delikli saksılarım. Ben kendi deliklerim dışında ekstradan drenaj delikleri açıyorum. Metal olanlarda matkapla, plastik olanlarda kızgın ısıttığımız bir şişle drenaj delikleri açıyorum. Birçok türüm var arkadaşlar. Şu an tavanda 30 civarında askılı saksıda türlerim var. Hepsini bu şekilde suluyorum. Ve suyum bittikçe tekrar su ekliyorum. Yapraklarının gelmesine de dikkat ediyorum. Tamamıyla suya doymalarını sağlıyorum. <laughs> Karamelde pati atıyor. Sedum ve kenarında da krasula var. Bu çok fazla susuyor bu saksım. Şu şekilde dikkatli bir şekilde suya doymalarını sağlıyorum.
Bakın şöyle güneş gören yerde olduğu için harika renklenmeler var. Bunlar yapraktan çoğalttığım sedumlarım. Bu da muhteşem kalp kalbe karşı çiçeğim. Şu şekilde çok susamış. İyice suyu almasını bekliyorum. Üst kısmından da destekliyorum. Çünkü aşırı kuruduğu zaman suyun içerisine gömülmesi zor oluyor. Yeterince suyunu aldı şu an. Bakın. Bunun rengine hayranım. Pembe. Çok güzel. Çok uzadılar. Yılan kaktüsümü ve kenarında sedumlarla bu şekilde suluyorum. Bunun bakıma ihtiyacı var. İnşallah fırsatım olursa bakımını yapacağım. Saksılarını artık sedumlar kapladı. İçlerinden sedumları çıkartacağım. Yanında da leş kaktüsü var. Leş kaktüsleriyle bu yılan kaktüsler diğer kaktüslere göre daha hızlı susuyorlar. Sedum morganium ve içerisinde burrito var. Diğer sedum türleri var. Krasula var. Karışık bir saksı. Bunları bu şekilde askılı saksılarda tutuyorum. Sonra aranjman yaptığımda kullanıyorum. Şu yandaki burritoları yeni diktim. Yapraktan birkaç tane yatırdıklarım var. Onlar da bu şekilde çoğalıyor. Şöyle üzerlerinden almasını sağlıyorum. Gayet suyunu çekti. Bu su azaldığında tekrar üzerine ilave ediyorum. Sedum. Yine kontrollü bir şekilde bastırarak suluyorum. Strafordan dolayı zor batıyor. Ama her halükarda suyunu alıyorlar.
Harika bir yakut kolyem var. Bunlar aşırı derecede susuyor. Sulama ihtiyacı daha fazla. Şimdi kovama yeniden su hazırlayıp devam edeceğim. Diğer tüm saksılarımı sulamaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik video bu kadar olsun. Suyum azaldı. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.